Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi minişlerimin tanıtımını yapacağım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, burada bütün minişlerim var. Şimdi bunları detaylı göstereceğim. Bu arada arkadaşlar, şuradan şuraya kadar miniş çiçek serisi. Şu minik minişlerden de şuraya kadar çiçek serisini diğer videomda açmıştım. Ve şimdi bunları detaylı göstermeye başlıyorum. Bu minişimiz aslan miniş arkadaşlar. Şu şekilde. Çok tatlı. Sonra bu var. Maymun miniş. Böyle bir tane kuş minişim var arkadaşlar. Sonra kaplumbağa minişim var. Arkadaşlar bu arada bu minişleri ben bazılarını arkadaşımdan aldım. Bazılarını internetten aldım. Bazılarını işte şeyden önceden almıştım. Bu arada arkadaşlar bu arada burada bir tane şöyle sarı şuradaki kedi minişimin şey var, içine giren kap tarzı şeyi var. Neyse, orta boy minişlerime geçiyorum. Bir tane videomda da bunların adlarını sizlere söyleyeceğim. Evet, bir tane burada kedi minişim var. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Herhalde kedi bu, köpek değil. Bu köpek işte. Bu arada arkadaşlar ben bir tane daha miniş aldım. O yolda şu an. O gelince onun da açılışını yapacağım. Evet, bu çiçek serisinden. Bunun adını daha belirlemedim. Çok da tatlı. İsimli bir tane. Yine çiçek serisinden. Şöyle çok tatlı bu arada arkadaşlar bunlar. Buradan her zaman gibi yine iki tane erkek miniş çıktı. Şu bir tane kurbağa. Nedense arkadaşlar ben bu kurbağayı çok sevdim. Sonra bu fok minişim var. Şöyle arkası şöyle.